Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda iPhone telefonumuzu televizyona, yani televizyon ekranına yansıtmayı göstereceğim. Umarım ki faydalı bir video olur. Şöyle bir parlaklığı biraz kısayım da ekran daha net gözüksün. Kaydırıyorum arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi şöyle bir şey var. Yansıtma, ekran yansıtma diye. Yoksa artıya tıklayıp denetim ekleye tıkladıktan sonra buradan ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geri gelelim şöyle. Ekran yansıtmaya geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi LG WebOS TV diyor. Yani benim şu anki televizyonu buldu. Televizyonumuzda Apple AirPlay özelliği olması gerekiyormuş arkadaşlar. Bizim televizyonda şu an bu özellik mevcut arkadaşlar. Yani var ki bağlanabiliyoruz. Bu arada hem telefon hem de televizyonum aynı Wi-Fi'de. Bakalım isterseniz şöyle bir aynı Wi-Fi'de olması gerekiyor muymuş, ona da bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi aynı Wi-Fi'de olması gerekiyor. Tıklıyorum arkadaşlar. Şu an kodu yazıyorum buraya. 82 15. Tamam'a tıklıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi telefonum televizyona yansıdı. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar iPhone'umu televizyonuma yansıtmış bulunmaktayım. Tekrardan yukarı kaydırıyorum. Yansıtmayı durdur dediğim anda görmüş olduğunuz gibi yansıtma durduruldu. Bu arada bazı televizyonlarda Apple AirPlay özelliğinin açılması gerekiyormuş ama şu anki bu televizyonda hiçbir şey açıp kapamadım. Hatta ilk defa sizinle beraber bağladım arkadaşlar. Bazı televizyonlarda, Android televizyonlarda uygulama yükleyip de yapılabiliyormuş arkadaşlar. Lakin bu televizyonda herhangi bir şekilde bir şey yüklememe gerek kalmadı. Yani harici bir şekilde zaten televizyonun desteği var. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Yani şimdi burada her televizyona özel videoda çekemeyeceğimden dolayı ve anlatamayacağımdan dolayı sizlere bu şekilde söyleyebiliyorum en fazla. Bazı televizyonlarda özellik olmasa bile Google Play, Android TV mi ne olanlarda Google Play'den bir şey indirip de yapanlar da varmış. Yani onun da bilgisini vermiş olayım. O şekilde de yapılabiliyormuş. Araştırabilirsiniz. Umarım ki faydalı bir video olmuştur. Bu videoda iPhone telefonumuzu televizyona yansıtmaya gösterdim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.